AVM'ye tıraş olmaya gittim, biliyorsun değil mi bugün? Ya işte gitmişken bir Starbucks'ta içeyim dedim.
Evet, biliyorum.
Ya kız sandalyedeydi. Bak olaya bak.
Ne diyorsun?
Evet, böyle uzun boylu. Ha, İngilizce öğretmeniydi bu arada. Bilirsin de hani genelde uzun bot giyiyorlar ya.
Yes.
Yes. Ya wow.
Evet, genelde öğretmenler.
Ne dedi sana?
Yok genelde aman bak.
İskemleye çarpınca ne dedi Karaman?
İskemle sandalyeme çarptı.
Sandalyene çarptı. Tabii Karaman.
Yes. Heh. Dedi, aa özür dilerim. Aa dedi, aa dedim, aa dedim. Dedi, wow dedi.
Aa dedi.
Dedi sen o musun dedi.
Karaman Bey.
Bak bak dur. En güzel yeri geliyor. Dedi sen o musun? Dedi ki sen Mert'in yayına çıkıp taklit yapan mısın dedi.
Ne dedi?
Evet dedim. Ha siktir dedi. Sarıldı bana bak bak.
Sen şeydi. What are you? Yaptı mı?
Hah geliyor bak. What dedi. Mert.
Ne? Ne?
Bak. Dedi ki sana kulağım ısmarlayayım mı dedi.
Wow.
Wow dedim. Dedi hangi boy içersin? Wendy boy dedim ben. İnanılmaz dedi.
<laughs>
Evet <laughs> bak.
Rahatsız.
Wendy boy.
Genelde orta boy içiyorum dedim. Anca kesiyor dedim. Dedi wow dedi, afiyet olsun dedi. Bu arada cidden ısmarlattım.
Kızın numarasını aldın mı Karaman?
Aldım.